Güzelmiş. Dünyada seçilen yılın en iyi oyunları. Hadi bakalım. Aleykümselam kardeşim, hoş geldiniz. Bir dakika sigaramı alıp geliyorum. O sırada dinliyorum.
Oyun ödüllerinin bu seneki versiyonuna bakacağız beraber. Şu an saatlerimiz gece, ekran başındayım gördüğünüz üzere. 2,5 saatlik bir şey var, onu seyredeceğiz. Burada neye bakacağız abi? Hem hangi oyunlar hangi ödülleri almış buna bakacağız. Hem de yeni oyun ne duyuruldu buna bakacağız. Ben size buradaki olayları hızlıca özetleyeceğim. Reaksiyonunu özetleyeceğim. Bu videomuzda bizlere MSI'nin GeForce RTX 3080 Suprim X ekran kartı da eşlik edecek. Bu kartlarla arkadaşla ilgili detaylar. Yani bir oyun ödüllerine bakacağız, bir oyun duyurularına bakacağız. En iyi mobil oyun ödülü gidecek. Diablo, Genshin, Marvel. Herhalde bu üçünden
Genshin alır. Genshin alır baba.
biri kazanır.
Bak izlemedim, sadece şey kısmını izledim. İlk başta şeye verdiler. Kratos'u seslendiren adam bayağı bir konuştu. Orada uykum geldi, yattım. Neydi o adamın adı?
Marvel Snap kazandı. Marvel Snap bu yıl ne popüler oldu ya.
Marvel almış.
Çok fazla sene etrafında oynarken gördüm.
Bilmiyorum onu ben.
World Premiere. Evet, Returnal PlayStation'ın sürpriz oyunlarından bir tanesiydi. PC'ye geleceği söyleniyordu. Öyle bir söylentisi vardı. Returnal PC'ye geliyor. Roguelike oyun seviyorsanız böyle bol bol öldüğünüz tekrar başladığınız ki o tarz oyunlar için bile bence sinir bozucu yapısı var Returnal'ın. Ben bir türlü saramamıştım kendisini. Ama PC'ye çıktıktan sonra bir daha şans verip bir daha oynamayı düşünüyorum ya. Vay, Hellboy oyunu geliyor ha. Hellboy markasını tekrardan görmek çok enteresan. Çok da enteresan bir grafik stili yapmışlar. Hani cel shade, abartılı cel shade ama 3D bir ortamda falan çok bilmiyorum, hoş olmuş. Oyunun adı Hellboy Web of Wraith.
Tatlı duruyor la.
En iyi espor oyun ödülü Valorant'a gidiyor. World Premiere. Post Trauma isimli bir korku oyunu. Sabit kamera açıları kullanıyor.
Ama bir şey şimdi. Yiğidi öldür hakkı değil mi? Bu sene Valorant.
Valorant'a
Bu sene Valorant götürmüş. CSGO da iyiydi. LoL'ün finali iyiydi diyorlar. LoL'ün finali çok iyiydi diyorlar.
gidiyor. World Premiere. Post Trauma isimli bir korku oyunu. Sabit kamera açıları kullanıyor. First person bakış açısı var.
Aa ben bunu gördüm.
Silent Hill havası
Bunun reklamını gördüm, onu da kaydettim bak. Neydi? Post Trauma.
Saint'e hoş geldin.
Oy.
Saint, çöküş adı verilen teknolojik bir yıkımdan geriye
Bak istek listesini aldım.
veriyor falan. Ana karakter enteresan bir tip. İlginç grafikleri var.
Bu çok iyi duruyor ya.
Hoşuma gitti. Klasik böyle eski tarz korku macera oyunu sevenler için güzel bir alternatif olabilir.
Benim de hoşuma gitti baya.
Scars Above. Görsel olarak Returnal'ı çok andıran bir oyun. Yine bilim kurgu temasıyla böyle korku öğelerini hafiften birleştirmişler gibi geldi. Macera türü var. Bulmaca çözdüğümüz bir kısım var. Ufaktan da olsa bir aksiyonu var. Görsel olarak kuvvetli duruyor. Hani bu tarz seviyorsanız abi buna da bir göz atabilirsiniz. İlginç bir oyun. Oo, uzun zamandır beklediğim oyundan yeni video. Pixel art grafikleri mükemmel şekilde veren bir aksiyon macera oyunuydu.
<coughs>
Yani bu videosunu da bekliyordum görmeye açıkçası.
Aleykümselam.
Araç kullanmak falan da mı var oğlum? İyi oldu yeni videosu gelmesi. 2023 diyor, hala net bir çıkış tarihi vermemişler ama en azından video ile arayı sıcak tutmaya
Hep beraber teşekkür ederim. Ben böyle oyunları hep diyorum zaten. Ön yargılıyım ama bir gün bir deneyeceğim abi.
çalışmışlar. Güzel. Street Fighter oyunundan yeni video. Bu sefer enteresan bir online yapısı da olacak. Açık dünyada böyle serbestçe gezip insanlara meydan falan okuyabileceğiniz bir yapıda sunacak.
Mortal Kombat'ı bekliyorduk.
Yani baksana şuna, farklı farklı bir sürü değişik şeyi var. Oğlum bu dövüş oyunlarını çok iyi oynayamayanlar da bu online'a girip zevk alabiliyorlar mı acaba?
Alamaz, imkanı yok bu arada. Ama Mortal Kombat'ın yenisi ne zaman çıkacak hala onu bekliyorum.
Gözlerim yaşlı bir şekilde haber bekliyorum.
Ya. Ben hakikaten merak ediyorum yani. Mesela çok online oynayan bir oyuncu değilim ama bu tarz bir oyun, bu tarz bir yapı, bunu online oynamak isterim. Zaten bir dövüş oyunu sonuçta yani. Bir noktada başkalarıyla da aksiyona girmen lazım ki eğlenebilirsin herhalde.
Aleykümselam.
Ama şey beni hep korkutuyor yani.
Hoş geldiniz.
Aşırı iyi oynayanların seni o kadar çok ezdiği bir dünyada yaşamak çok iyi gelmeyebilir online ortamda. Al Pacino mu? Al Pacino'nun ne işi var oğlum burada? Oha.
It may come as a shock to you, but it's hard for me to see the teleprompter. <laughs>
Jeff işleri büyütmüş yemin ediyorum. Al Pacino'yu sahneye davet ediyor. Ve Al Pacino en iyi performansı açıklayacak bize. İlk aday Horizon'dan Ashly Burch, Charlotte McBurney. Tabii Christopher Judge yani en büyük. Geçen sefer o almıştı galiba. Yok, Arthur Morgan almıştı galiba. Bu sefer Christopher Judge alabilir. Atreus da iyiydi. Bence Christopher
Judge
kazandı. <laughs> Christopher Judge kazandı. Tahmin ediyorduk zaten onun kazanacağını. İyi bir performans göstermişti. Duygulandı da abimiz. Helal olsun. Zor bir hastalık da geçirmiş. Ben de spiker gibi oldum <laughs> yemin ediyorum.
Geçmiş olsun.
5 kardeşi var. World Premiere. Hades'in DLC'si falan galiba. Oha, DLC değil lan. Hades 2 geliyor.
Hades 2 çıkıyormuş, evet.
Çüş. Ben sandım ki DLC falan mı olacak acaba diye böyle. Görsel olarak da bayağı güzel duruyordu aslında ama önceki oyuna
Hades de kesin oynayın diyorlar bak. Kordi falan da bizimkiler de diyor. Kesin oynayın diyorlar ya. Hades çok iyi diyorlar.
benzer tarzdaydı. Hades 2 iyi. Supergiant ilk defa bir devam oyunu yapıyor bu arada. Daha önce de pek çok oyun yapmışlardı ama Hades'in tabii bu kadar büyük başarısı onları devam oyunu yapmaya zorlamış olabilir. Bu firmanın yeni yeni şeyler denemesini sevsem de yapsınlar abi, bu seferlik de böyle bir devam oyunu yapmış olsunlar bakalım yani. BioShock'un yapımcılarından gelen bir oyun. Yine distopik bir dünyaya adım atacağız. Aa, güzel gözüküyor. BioShock'u çokça andırıyor. Orası net. <laughs> Oynanış anlamında da. Oyunun adı Judas. BioShock yapımcılarından yeni bir şey görüyor olmak heyecan verici valla. Jeff'in kendisi bundan
Oy, o olaylar beni çekiyor baba, öyle olaylar. Güzel duruyor ya.
bir süre önce ofisi ziyaret edip oyunu birkaç saat oynadığını söylüyor. Demek ki oynanabilir bir şey varsa bayağı ilerlemiştir oyunu yapmakta. Yakın zamanda görebileceğimiz bir iş olabilir. En iyi çıkış yapan indie oyunun ödülünü göreceğiz. Neon White. Bu oyunu oynayamadığım için üzülüyorum. Yakın zamanda denemek istiyorum. Norco'yu hiç oynamadım. Bunu da deneyebilirim. Ama Neon White'ı çok duydum abi. Stray benim genel olarak genel kanıyla çok uyuşmadığım bir oyun. <laughs> Yani nedense ben sevemedim. Çok da bana hitap etmiyor. Atmosferik oyun dediğim oyun sınıfına giriyor. Tunic çok beğendiğim oyunlardan biri. Vampire Survivors da keza
Aa, en iyi çıkışta Vampire Survivors alabilir bu arada. Bak Stray de çok iyi. Stray de bayağı konuşulan bir olay ama ben bunun mesela kime aldığını bilmiyorum da Vampire Survivors alabilir Johnny ya.
çok beğendiğim oyunlardan biri. Yani Stray'in popülerliğinden Stray alabilir gibi geliyor ama Vampire Survivors'ta viral oldu. Yani o da çıkarabilir buradan bir şeyler. Stray aldı, evet. Yani demek ki insanlar bulmuşlar sevecek
Ama Stray de çok ilginç bir oyundu arkadaşlar yani şimdi.
şeyler ve oynuyorlar, seviyorlar. Atmosferler hoşuna gitmiş.
Evet. Ki bana da hala herkes oyun önerilerinde falan da yazıyor oyna oyna diye. Bakmak lazım aslında.
Anlattığı hikaye hoşuna
Yani illa oyuna başlıyorum diye sonuna kadar bitirmek zorunda değilim. Gireriz. 2 saat oynarız, sarmazsa çıkarız baba deriz yani.
Yanlış mıyım?
Gitmiş. Bir şeyler hoşuna gitmiş demek ki. İlla herkesin sevdiği şeyi seveceğin diye bir şey yok. Enis, sen de kendini zorlama.
Aynen öyle.
World Premiere. Hayda, Batman. Rocksteady'nin yeni oyunu abi, Suicide Squad. Suicide Squad'da tabii Suicide Squad'ı yöneteceğiz ama amacımız <laughs> kontrolden çıkan süper kahramanları tehditlerini indirmek olacak. Mesela Flash şu an taşıyorlardı. Flash'mış, Superman'miş, bunları görmüştük daha önceki videolarda. <laughs> Bu oyunun da yapısı 4 kişi birlikte co-op oynamak üzerine kurulu ama Gotham Knights gibi ucuz bir co-op olacağını düşünmüyorum. Daha kaliteli, nitelikli bir iş yapmalarını bekliyorum Rocksteady'den en azından.
Heh.
O yüzden
Evet öyle Rockstar mı yapıyor?
Gotham Knights gibi ucuz bir co-op olacağını düşünmüyorum. Daha kaliteli, nitelikli bir iş yapmalarını bekliyorum Rocksteady'den en azından. O yüzden
Oo, gulu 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 gulu. Rocksteady'ymiş, tamam. Ben de Rockstar sandım, ne oluyor dedim la.
umutluyum bu oyuna karşı. <laughs> Harbiden Batman'i göreceğiz galiba. Yes.
I am vengeance.
Güzel olsun abi, çünkü öncekilerde mesela hep böyle bir oynamak istedik ama hep kötü eleştirileri falan görünce indirmedik bile yani.
I am the night. I am Batman.
Evet, Kevin Conroy'un sesi mi o diyecektim. Evet, Kevin Conroy'un sesi. Batman deyince akla gelen ilk isimdir Kevin Conroy. Ona özel bir aslında video gibi bir şey olmuş. O da rahmetli oldu. Onu da buradan anmış olalım biz de.
Mekan cennet olsun.
Evet, Last of Us Part 1'in PC'ye geliş tarihi açıklandı. 3 Mart tarihinde geliyor. Zaten söylemişlerdi PC'ye geleceğini. Tam tarihini paylaşmaları güzel olmuş.
3 Mart 23.
Gelsin abi PC'de şu oyunu görelim artık. Bundan sonra da Last of Us Part 2'nin gelmesini bekliyoruz.
By the one I trusted.
Ha, sonunda Star Wars'un yeni oyundan fragman geldi ya. Oynanış videosu paylaşacağız diyorlardı. Çıkış tarihi falan sızmıştı zaten internete.
17 Mart diyorlarmış.
Oo, güzel gözüküyor lan. Bu oyuna aşırı derecede umutluyum abi. İlk oyunda başarmak isteyip yapamadıkları bir sürü şey olduğunu düşünüyorum. İlk oyunu biraz hızlı yapmak zorunda kalmışlardı. Bu oyunla beraber bence çok daha rahat bir o geliştirme sürecine girip çok daha istediklerini yapmış olabilirler
Aa, baba ben Star Wars falan filan çok izlemedim. Beni saran bir şey değil. Ama oyun cidden güzel duruyor. Bu oyunu birkaç yerde daha gördüm.
gibi bir his var içimde. Oo, güzel güzel. Bak bunlar güzel şeyler. Oo, bu sefer iki kılıçla direkt oynayabilecek miyiz yoksa gene sadece iki kılıcı saldıracağımız anlarda mı kullanabiliyoruz? Önceki oyunda abi dual lightsaber olayı sadece belli ataklarda geçerliydi. Full komple böyle iki çift kılıcıyla oynayamıyordun.
Yanlış mı söylüyorum oğlum? Saracak gibi durmuyor mu oyun?
Co-op aksiyonlar, ataklar da var. İyi, enteresan. Çok olgunlaşmış lan ana karakterimiz, iyi olmuş. Yaş almış, büyümüş. Çok daha geniş bir oyun alanı sunuyorlar gibi. Ay, Kylo Ren'in ışın kılıcı da var. Jedi Survivor 17 Mart tarihinde çıkacak. Umarım ertelenmez. Respawn Entertainment'ın yaptığı bir oyun.
Bu oyunu net denerim bu arada. Net söylüyorum.
Önümüzdeki yıl beklediğim oyunlar arasında tepeden zirveye oynayacak gibi duruyor şu an gördüklerim arasında.
%100 denerim.
Celeste yapanlardan gelen yeni bir oyun. Celeste son yılların en başarılı platform oyunlarından biri sayılır. Bağımsızlar arasında. Aa, Forspoken demosu çıkmış. Oha, iyi lan. Forspoken için demo yapmalarını beklemiyordum. Gerçi söylentileri vardı demosu geliyor yakında diye de. Şu an piyasada demosu. Powered by Decima diyor. Kojima'nın yeni oyunu mu bu acaba ya? Evet, Kojima'nın yeni oyunu görüyoruz şu an ekranda. Death Stranding 2 falan mı lan bu? Evet, Death Stranding 2 bu. Vay be. Bu sefer acaba ne yapacak? İlk oyunda çünkü bazı insanlar hiç beğenmedi. Bazı insanlar çok değişik bir şey buldu falan.
Hogwarts Legacy'yi de oynayacağım.
İkinci oyunda başka bir formül mü deneyecekler yoksa gene böyle taşıma olayıyla devam edecek mi? Yoksa çok daha değişik bir oynanış mekaniği mi bekliyor bizi? Gene hiçbir şey anlamadığımız bir fragman seyrettik. Ama Death Stranding 2 geliyor, önemli olan o. O Norman Reedus var mı gene? Evet, varmış. Ey maşallah. Kojima'nın bu fragmanları niye
Adam karizma ya. Adam karizma baba.
Stray kötü diyenler oyunun içine girememişler. Ön yargılı yaklaşırlar. Tabii ön yargılı oynamamak lazım. Oyun çok güzel. 6 saat oynanış var. 2-3 saat bilmediğiniz keşifler yapıyorsunuz. Eğer oyunun içine girerseniz hayatta sıkılmayacağınız oyun. Kesinlikle öneririm.
Geliyor, önemli olan o. O Norman Reedus var mı gene? Evet, varmış. Ey maşallah.
Aleykümselam.
Kojima'nın bu fragmanları niye böyle bitecekmiş gibi olup da yeni başlıyormuş gibi oluyor aynı zamanda? Hiçbir şey anlamıyorum yemin ediyorum. Oyunda ne farklı diye sordular adama yani. Bu sefer ne beklemeliyiz falan diye. O da şu anda spesifik olarak bir şey söyleyemem ama fragmandaki detayları seyredip oradan detay bulmanızı bekliyorum falan gibi bir şeyler söyledi. Yeter artık abi, senin fragmanlarından detay bulmaktan sıkıldık. Bir kere de çık dedi ki benim oyunumda bu var kardeşim, bu. <laughs> Electronic Arts'ın destek verdiği stüdyolardan bir tanesinin yeni oyunu geliyor. Hikayeli bir Magic Shooter olacakmış yani büyü ateşlediğimiz bir oyun bekliyor bizi. Hikayeli olması, bir yayın yapıyor olması da enteresan. Immortals of Aveum.
Abi böyle şeyleri seviyorum.
Oynanış videosu çok paylaşılmadı. O gördüğün sahneler direkt oynanış görüntüsü değildi. O yüzden ne heyecanlanayım ne heyecanlanmayayım mı bilmiyorum yani şu an.
Oyun nasıl olur bilmem ama havalı duruyor.
Best Narrative ödülüne geldik. En iyi hikaye demek istemiyorum buna. Yani
Bak bu oyunda not aldım. Bu oyunda çok oynayın diyorsunuz.
hikaye değil sadece abi. Hem hikayenin aktarılış şekli, hem hikayenin içeriği, hem sunumu, hepsini kapsayan bir şey aslında narrative. Yani God of War Ragnarok'un kazanması en olası senaryo.
Aynen.
Çünkü hikayesi üzerine en çok uğraşan, en çok onunla alakalı derdi olan oyun God of War Ragnarok'tu.
Zaten God of War'ı bitirdiğimizde de söylemiştik. God of War Ragnarok'ta bir yenilik yok aslında baktığın zaman. Çok büyük böyle çığır açacak, diğer oyuna göre böyle aşırı farklı bir işte mekaniktir, odur budur, çok değişen bir şey yok ama hikayesi güzel baba. Hikayeye öneri şey vermişler yani, önem vermişler.
Ama belki bir sürpriz yapar, Immortality kazanabilir. Oynamadım, çok övülen bir oyun Immortality. Göreceğiz.
God of
Immortality neymiş ya o? O neymiş ya o? Sen nesin ya? Sen bir dur ya, sana bir bakalım.
War Ragnarok.
God of War Ragnarok, evet. Çok şaşırtmadı yani God of War Ragnarok burada açık ara kazanırdı.
Ragnarok.
Ama bakalım yılın oyunlarında kim kazanacak? En iyi Art Direction. Sanat tarafında her oyun kazanabilir. Ama God of War ve Elden Ring'den alması, bu ikisinden birini alması çok daha olası duruyor.
Elden Ring, God of War, Horizon, Scorn, Stray.
Kim kazanacak? Elden Ring'e gitti. Evet, bu da şaşırtmaz yani.
Elden Ring.
Çünkü God of War ve Elden Ring de bu konuda çok güçlü. Elden Ring aldı götürdü.
Bu oyunu da deneyeceğim.
World Premiere. Sonunda ya, bu oyunu çok bekliyorum oğlum lan. Erken erişimde oynadığımdan beridir şu oyunun çıkacağı günü sayıyorum yani. Tam hayal ettiğim, o kafamda kurduğum o mükemmel rol yapma oyunu tanımına uyan oyun olacak bu. Yani en azından beklentim o yönde. Erken erişimde o hissi çok kuvvetli vermişti. O Cyberpunk'ta aradığım bir his vardı benim işte. Sinematik bir rol yapma oyunu deneyimi. Onu orada bulamadım. Yani tabii o da farklı şeyleri güzel yapıyordu da rol yapma tarafında beni çok tatmin etmemişti. Burada hem sinematiklik çok kuvvetli, hem rol yapma tarafı çok kuvvetli, hem oyun çok kuvvetli. Yani her şey çok iyi duruyor. Yes, ne zaman geliyor? Ağustos 2023. Sanki çok ertelenecek bir çıkış tarihi gibi geliyor
Biri Elden Ring'e kötü demiş de Johnny'm. Yani Elden Ring'i sen o zaman o oyun tarzını sevmiyorsundur. Yani sana uyan bir oyun tarzı değildir ama ben Elden Ring'i çevremde kim oynadıysa çok güzel oyun diyor yani. Ben hiç İğrenç bir oyun diyene duymadım la.
Bana o ama hani Ağustos o Ekim'e kayar, Kasım'a kayar. <laughs> Diablo 4'ten yeni bir video var. Arka taraftaki bağırış çağrışlardan da gaz anlayabiliyorsunuz diye düşünüyorum. Yani şu CGI videolar konusunda Blizzard hala da en iyi firma olabilir ya. Herifler mükemmel hazırlıyorlar, hazırlattırıyorlar.
Oy.
Kim yapıyorsa artık <laughs> bunları bilmiyorum ama bu adamların CGI videoları hep çok iyi. Aa, Haziran'ın 6'sında geliyor abi. Bakalım burada gördüğümüz oyunların kaç tanesi ertelenecek? <laughs> En iyi multiplayer oyun ben Modern Warfare 2
Bakalım Modern Warfare 2, Multiversus, Overwatch 2, Splatoon Teenage Mutant. Burayı Call of Duty Modern Warfare 2 alır baba. Overwatch 2 alamaz.
olur gibi gelmişti bana ama Splatoon 3 de olabilir. Splatoon 3'ün çok fazla şey var.
Splatoon'u bilmiyorum.
Multiverse bile olabilir ya. O da çok popüler bir oyun. Hepsi popüler abi buradaki oyunların. Splatoon 3 evet. Çok fazla oynanan bir oyun yurt dışında özellikle. Bu alabilir gibi duruyordu.
Allah Allah.
Aldı. En çok
Bakalım baba, seçildiyse iyidir ya.
Splatoon 3
Splatoon 3. Niye şey yapıyoruz ki? İki oyla mı yazılıyordu? Allah Allah, Steam'de yok herhalde. Var mı? Splatoon 3. Steam'de yokmuş. PC'de yokmuş.
evet. Çok fazla oynanan bir oyun yurt dışında özellikle. Bu alabilir gibi duruyordu. Aldı. En çok beklenen oyun ödülü kime gidecek? Zelda'ya gider. Bu oyunların hepsini bu arada bekliyorum ben de ya. Beklemediğim ne var?
Resident Evil 4'ü ben de bekliyorum.
Hogwarts Legacy'yi çok beklemiyorum diyecektim ama son yayınlanan videoları, klipleri bir gazımı arttırıyor oyuna karşı.
Hogwarts da bekleniyor.
Ama Zelda alır abi. Yurt dışında Zelda'yı yıkabilecek oyun çok az burada. Evet. Zelda kazandı. <laughs> Şimdi sahneye Last of Us dizisinin oyuncuları geliyor. Pedro Pascal'la daha diğer kızın adı neydi unuttum ya. Bu arada herkes bu kızın Ellie olmasını çok yadırgamış ama ne alaka anlamadım. Daha bir şey görmedik ya abi. Tip benziyor diye oyuncu olunmuyor yani. Önemli olan performans. İşte oyun dünyasındaki Ellie ve Joel, dizideki Ellie ve Joel. Diziyi gördük ve size Joel ve Ellie olarak bayıldık diyor. Zaten ne diyecek abi? Dizi izledim beğenmedim. Bok gibi olmuş <laughs> diyecek hali yok adamın. World Premiere. Biz böyle bir oyun daha önce görmüş müydük ya? Fragmanı bayağı şekilli duruyor. Co-op shooter oyunu gibi
Ben bile daha fazla arkadaşlar, ben de ilk dediğimiz an hatırlıyorsunuzdur. O zaman yayını izleyen kim, kaç kişi var o yayını bilmiyorum. Demiştik ki tamam tipi benzemiyor ama bu kız efsane oyuncu, yani çok yetenekli bir kız. Zaten bir süre sonra herkes ona alışacağı için herkes diyecek ki tamam baba bu kız yapıyor bu işi diyecek.
ama bu şey falan değil değil mi ya? Remnant ha. Lan Remnant'a DLC mi geliyor diyecektim. Remnant 2'ymiş meğersem. Ben niye devam oyunlarına hep DLC mi geliyor gibi düşünüyorum ya. <laughs> Diyorum Remnant için grafikleri çok iyi. Remnant'ın grafikleri bu kadar iyi değildi. Devam oyunuymuş. Şimdi oturdu mantığıma. Bir Transformers oyunu geliyor ha. Enteresan.
Ha, bunu görmüştük.
Transformers Reactive. Eski Transformers oyunları güzel oyunlardı ya. Tabii bunun o tarz bir şey olacağını zannetmiyorum da.
Evet, Game of Thrones'da vardı.
Bak kardeşim böyle videolar gösterip bizi gaza getirmeyin. Ne bu çok güzel duran şey? Bu sinematik bir şey bu. Bize gerçek oyun gösterin lan. Ne bu oğlum? Küçük Skyrim mi? Ne izliyoruz biz şu an ya? Ama devasa düşmanlar var. Yaratıklar var. İpi atlayıp bir yerlere gitmek falan var. Ne bu? Behemoth. VR'mış. Ulan be.
Behemoth, bu oyun güzel duruyor.
Anlamalıydım. Ne zaman böyle
Oy!
Ben de. Ben de baba.
Gitmek falan var. Ne bu? Behemoth. VR'mış. Ulan be. Anlamalıydım. Ne zaman böyle FPS olarak bir yere tırmanma görsem belli ki VR oyunu yapılıyor diyorum.
Valas hoş geldin.
Neyse canım, tamam, VR düşmanı da değiliz yani de hevesim bir kaçtı. Şimdi gösterecekleri oyun çok enteresan. Life is Strange'in yapımcılarının yaptığı bir aksiyon rol yapma oyunuymuş. Banishers. Oo, güzel gözüküyor lan. Bize yardımcı olan bir hayalet de var galiba. Böyle ruhları falan herhalde buradan sürgün ediyoruz yani. Ama çok şık duruyordu kısa oynanış videosu. Bir de yani böyle hikaye anlatma yönü güçlü bir firmanın aksiyon rol yapma oyunu yapması daha bir gaza getiriyor insanı.
Evet, iş yapabilir.
Çünkü işin rol yapma tarafını da iyi kurgulayabilirler gibi hissediyorum. Umarım beklentim boşa çıkmaz. Gözüm üzerinde olacak bu oyunun. Hele şükür ya, Space Marines 2 mi bu? Yok, değil. O mu? Evet, o Space Marines 2 bu ya. Bundan da bir video görmeyi bekliyordum çünkü. Yani bu burada gösterirler miydi bilmiyorum ama artık bu oyunda bir göstersin kendini biraz daha detaylı yani. Bu tam böyle eski tarz klasik aksiyonu modern temalarla birleştirecek bir oyun olacak diye umut ediyorum. Çok da şık duruyor. Benim gibi aksiyon sever oyuncu için güzel. 2023 diyorlar ya. Bu kesin 2024'e ertelenir abi. Lords of Fallen. <laughs> Bir oyun içi videosunu gördük en sonunda. Bu oyundan niyeyse saçma bir umudum var ya. Lords of the Fallen çıkan ilk Souls benzeri oyunlardan biridir piyasadaki ve kötü bir Souls benzeri oyundu aslında. Ama umut vaat ettiği noktaları vardı. O noktaları işte alıp büyütüp diğer kısımları daha iyi hale getirirlerse çok daha keyifli bir oyun çıkabilir buradan. Bir tık daha Bloodborne havası almış oyunu ya. Daha çok daha karanlık bir fantezi oyunu olmuş. En iyi rol yapma oyun adaylarını anlatıyorlar şimdi. Yani burada Xenoblade Chronicles 3 bir sürpriz yapar mı bilmiyorum.
Elden Ring.
Ama Pokemon Legends'ın alması çok olası. Hani diyeceksiniz ki Elden Ring almaz mı diye. Abi rol yapma kategorisinde ha yok, konuşurken <laughs> Elden Ring'e gitti.
Ona yılın oyunu. Aa, verdiler la.
<laughs> İyi bari. Pokemon çünkü herhangi bir kategoride geçmek çok zor olduğu için. Evet, burada abi Player's Voice, yani oyuncuların seçimi. Sonic Frontiers'da Genshin Impact'te inanılmaz bir oylama bombalaması oldu. Yani öyle bir millet internette bir araya geldi ve Sonic'le Genshin'e deli gibi oy yağdırdılar. Kim kazandı bilmiyorum. Genshin <laughs> kazanmış en son. En iyi bağımsız oyunda.
Genshin'in bayağı bir kitlesi var değil mi? Yanlış değilim o konuda yani. Bayağı o oyunun geniş bir kitlesi var.
Cult of the Lamb, Neon White, Sifu, Stray, Tunic.
En iyi bağımsız oyun. En iyi bağımsız oyun Cult of the Lamb, Neon White, Sifu, Stray, Tunic. Ben buradan Sifu'yu biliyorum. Stray'i biliyorum. Cult of the Lamb'i de bir görmüştüm yanlış değilsem. Sifu da bilmiyorum yani. En iyisi herhalde Stray alır herhalde burayı.
Allah, hepsi şey gider. Ama burada da Stray kazanırsa artık. Tamam abi, güzel de gene Stray'e gitti. Ey Allah'ım yarabbim. <laughs> Peki abi, tamam, saygı duyuyorum. <laughs> Rol yapmaya Elden Ring nasıl aldıysa en iyi aksiyon macerayı da God of War alır. Şaşırtmadı, God of War Ragnarok'a gitti. En iyi Game Direction ödülünü şu anda verecekler. Elden Ring veya God of War'dan birini alacağı belli. Bu kategoride neye tam olarak bakacaklarını bilmiyorum yani. Tabii ki de bir sürü şeye bakıyorlar ama kim alacak lan? Elden
Horizon Forbidden West'i de oynayacağım ha. Onu da oynayacağım ya. O da çok her yere çıkıyor baba oyun.
Ring alır ya bence. Biraz inovasyona bakıyorlarsa eğer Elden Ring alır gibi geliyor bana. Evet, Elden Ring aldı. Yani yılın oyunda ne olur bilmek zor ama burada sanki Elden Ring daha öndeydi gibi. Hani biraz daha inovatif şeyler falan filan. Çünkü God of War 2018'deki modelin üzerine çıktı. Güzel de çıktı, bir şey demiyorum ama yani Elden Ring'in yaptığı şeyler biraz daha inovatif sayılabilirdi.
Doğru.
Ona göre mi verdiler onu da bilmiyorum gerçi. Bu ödüllerin nasıl verildiğini merak edenler varsa abi dünyanın dört tarafından jüriler var. Yani basından insanlar oluyor genelde bunlarda. Onların da oylarıyla seçiliyor. O yüzden herkes bu ödülü nasıl yorumluyorsa ona göre oy veriyor aslında.
How many times you willing to get burned for?
Keanu Reeves değil mi lan bunun ses? Ha, Cyberpunk DLC'si o zaman bu. Neyse hiç Cyberpunk gibi gelmemişti <laughs> videonun başı. Cyberpunk'ın DLC'si gelecek demişlerdi. Ücretli bir DLC. CD Projekt Red'in DLC'leri iyi oluyor ya. O yüzden bunu bekliyorum yani. Cyberpunk'ı çünkü ikinci kez oynayıp bitirmek için bir sebep bulamadım. Yani denedim ama sıktı yani. Bu belki o ikinci sebebi verebilir bana.
Bunu da bir ara denememiz lazım canım.
Oo, İdris Elba abimiz de oynuyor be. Phantom Liberty. Merhaba İdris Elba abi.
Tonight, we are thrilled to share with you another global game announcement. Global announcement.
Ne bir Namco gördünüz hemen delirdiniz.
Bandai Namco.
Ne oluyor lan? Bir gaz verdiler. Öyle bir stüdyo oyun duyuracak şimdi falan diye. From Software mı? Ne alaka lan? Allah Allah.
Oy falan.
Souls'tan önce yaptıkları bir Armored Core mu vardı? Şimdi ona bakmam lazım. Bunlar ama mekalı bir oyun yapıyordu, hatırlar gibiyim ya. Evet, Armored Core 6 doğru hatırlıyormuşum. Ben Armored Core'a hiç geri döneceklerini düşünmemiştim ya. Ne olacak şimdi? Souls tarzında bir Armored Core mu <laughs> oynayacağız? Ya bu From Software adını taşıyor olsa da beni çok heyecanlandıran bir oyun değil, onu söyleyeyim. Çünkü Armored Core serisiyle hiç alakam yok ve mecha oyunlarıyla da hiç alakam yok. O yüzden ne beklemem gerekiyor, nasıl bir şey çıkar falan. Tabii ki de From Software'da olduğu için bir bakacağız da aman aman hype'landığım bir şey olmadı. Evet ya, en sonunda şöyle bir Final Fantasy 16'dan bir şey gösterin düzgün ya. Hep gösterip duruyorsunuz gerçi de.
Final Fantasy 16.
Çıkış tarihi verin, bir şey verin, biraz daha açık bir oynanış olsun.
Rigrat nerede?
Baksana abi, güzel duruyor ya. Aksiyonu, grafikleri, mekanları falan çok şık duruyor oğlum ya. Haziran 22.
Güzel duruyor.
Çok ertelenmeye müsait bir tarih. Öyle Haziran, Temmuz, Ağustos'u gördün mü abi direkt kıllan. Ertelenebilir. <laughs>
Game of the Year winner is Elden Ring.
Elden Ring kazandı. Wow. Çaka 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 çaka. Şahsi fikrimi söyleyeceğim. Ben de kendi yılın oyunları
Dinlemeden hemen ben kendi fikrimi söyleyeyim. Biz konuştuğumuzda Kordi de söylemişti. Kordi söylemişti, evet. Aslında baktığın zaman Elden Ring, Enis Baba da söyledi az önce zaten. Bir farklılık yaratıp geliyor ya. God of War önceki oyun, yani 2018 oyununda böyle çok büyük bir farklılıkla geldi eyvallah, ama yeni oyununda çok büyük bir farklılıkla gelmediği için tamam, çok efsane bir oyun, mükemmel oyun, aşık olarak oynadık. Ama orada baktığın zaman Elden Ring bir tık önden geliyor. Çünkü devam oyunu aslında diğeri, aynen.
listemde ama zaten burada Elden Ring kazanacaktı, God of War kazanacaktı. Ben hangisi kazansa kazansın çok şaşırmazdım açıkçası. Peki sizce benim şampiyonum kim gibi böyle hani şey soruları sormayacağım yani. Bir sonraki videomuzda görüşeceğiz diye ama öyle olacak gerçekten de. Yılın oyunu listemi hazırlıyorum ben daha. Son dakika bir karar değiştirmezsem ki değiştirebilirim bilmiyorum. <laughs> Liste hazırlamak zor iş çünkü. Yani 40 oyunluk böyle bir en sevmediğimden en sevdiğime doğru giden yılın oyunu listesi yapacağım.
Aa, güzel olur bu video.
Onun videosu da yakında gelecek. Onu da önden haber vereyim dedim. Ama burada yılın oyununu kazanan Elden Ring oldu. Tebrik ediyoruz onu. Bence sonuna kadar hak eden oyunlardan bir tanesiydi. God of War kazansaydı ona da aynısını söylerdim. Sahneye biri mi atladı? Bence sonuna kadar hak eden oyunlardan bir tanesiydi.
Bebe sızmış oğlum sahneye ya.
God of War kazansaydı o anda aynısını söylerdim. Sahneye biri mi atladı? <laughs> O çocuk nereden çıktı oğlum? Oğlum o çocuk <laughs> durdu arkada. Ne saçma bir anda lan o. Ne alaka, ne oldu orada hiçbir şey anlamadım. Oğlum o çocuk en baştan beri sahnede miydi lan? Tamam, bunlar sahneye yürüyor abi, okey. 1, 2, 3, 4. Çocuk yok piyasada. Bak bak bak, geliyor oradan. Arkadan
O alkışlıyor bir de amına koyayım.
alkışlıyor geliyor.
<laughs>
Burada. Burada.
Tam çakal ya.
Herkese de böyle böyle yapıyor. Devam edin, devam edin. <laughs> Orada duruyor. Kimse demiyor ki aga From Software'de bu çocuğun ne işi var? Şu herif ayıkıyor bu arada. Çocuğu görüyor ilerleyen dakikalarda. Hatta Joseph Fares'e dönüyor, bir şeyler söylüyor. Bak şimdi göstereceğim. Bak çocuk şimdi hamle yapmaya hazırlanıyor, anladın mı? Şimdi arka tarafta öne dalacak. Bak, bakıyor şu tetikte. Bak bu şimdi anlayacak tamam birazdan. Joseph Fares anlamıyor zaten. <laughs> Bu da diyor ki bu kim lan? Bak görüyor musun? Diyor Joseph Fares'e. Bu çocuk bizde bir alakası yok diyor.
Abi 8 açılacak mı diyor.
<laughs> Oğlum diyor bunu alın buradan. <laughs> Sonradan ulan yayındayız
Çocuk iyi sızmış bu arada ya. Harbi çok iyi sızmış oğlum.
şimdi yanlış bir şey söylemiş olmayayım diye hop geri çekiyor kendini. Jeff orada bayağı bozuldu yani. Neyse böyle garip garip bir anda olmuş oldu efendim. Gelelim ekran kartımıza. Öncelikle kartı şöyle bir elinize tuttuğunuzda abi ağırlığı ve metal yapısı gayet sağlam bir şeyle tutuştuğunuzu hissettiriyor.
Eline sağlık kral. O ilk 40 oyun videosunu da merak ettim. Onu da izleriz. Fortune olayı olsa da şaşmazdım. Bilmiyorum valla, değişik sızmış çocuk. Harbi temiz sızmış ya.